Öreceğimiz parçamızın şekli bu olacak. Ben daha önce bir örnek ördüm. Fakat videomda ben siyah iple örmeyeceğim. Çünkü siyah iple net olarak göremeyebilirsiniz. Farklı renkte bir ip kullanacağım. Daha net, daha detaylı görebilmeniz için siz siyah iple örersiniz. Şimdi örgümüze başlayalım arkadaşlar. Öncelikle alt kısmı örerek başlayacağız. Alt kısımda iki sıra bir taban oluşturacağız. Şimdi bu iki sıralık tabanı öreceğiz. Sihirli halka içerisine 14 adet sık iğne örelim. Birinci sıramı tamamladım. Spiral öreceğiz arkadaşlar. Spiral nedir? Sıra başı yap, bir zincir çık yapmayacağız. Dönerek öreceğiz. Şimdi ikinci sıramızda yine 14 adet sık iğne örüyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz örgümüze. Bacağımızın tabanını oluşturduk. Bundan sonra talimatları çok dikkatli olarak dinlemeniz gerekiyor. Çünkü burada farklı teknikler uygulayacağız. Şimdi bu tekniklere başlıyoruz. Birinci sıramız. Bir tane arttırma öreceğiz. Bir sık iğne. Bir tane zincir kaydırma yapıyorum. Birinci sıramı bu şekilde tamamlıyorum. İkinci sıramızda bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Bir tane arttırma yapacağım. Hemen şu yanındakine bir tane arttırma, bir sık iğne, bir arttırma. Şimdi bir tane zincir kaydırma yapacağım. İkinci sıramı tamamladım. Üçüncü sıramızda bir zincir çekip geri dönüyorum. 3 tane sık iğne öreceğim.
1, 2, 3. Bir tane arttırma, bir sık iğne öreceğim. Şimdi bakın burada bir tane sık iğne örüyorum. Aynı sık iğnenin dibine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Üçüncü sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz. Dördüncü sıramızda tekrar geri dönüyoruz. Şimdi buraya 9 tane sık iğne öreceğiz. Buradan itibaren başlıyorum. 6, 7, 8. Burada zincir kaydırma yapmıştım ya, onun içine de batıyorum ve 9 tane sık iğne örüyorum. Şimdi devam ediyoruz örgümüze. Bir alt sıradaki zincirin içine bir tane sık iğne örüyorum. Sonra 2 sık iğne daha örüyorum. Bir tane arttırma, 2 sık iğne, bir tane arttırma, 2 sık iğne, bir zincir kaydırma yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz. 5. sıramızda bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. 5 tane sık iğne. 4, 5 tane, bir arttırma, 4 sık iğne, 4 sık iğne, bir tane zincir kaydırma yapacağım.
Şeklimizin böyle olması gerekiyor. 6. sıramızda bir zincir çekip geri dönüyoruz. 4 adet sık iğne öreceğiz. 2, 3, 4 sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, 4 sık iğne örüyorum. Sonra şu alttaki tek kalan sık iğnenin içine batıp bir tane daha sık iğne örüyorum. Sonra bu karşı tarafla birleştireceğim ve zincir kaydırma yapacağım. Şöyle birleştirip zincir kaydırma yapıyorum. 7. sıramızdayız. Bir zincir çekip geri döneceğim. Şöyle yapalım. 6 tane sık iğne örüyorum. Buraya batmayacağız. Şuradan itibaren 6 sık iğne, bir arttırma örüyorum. Tekrar 6 tane sık iğne öreceğim. Şimdi arkadaşlar şu alt satırı görüyor musunuz? Bu bir alt satırla şurayla, bu değil, buraya bir zincir kaydırma yapıyorum. 8. sıramızdayız. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. 3 sık iğne öreceğim. Bir arttırma, 6 sık iğne, bir arttırma, 3 sık iğne örüyorum. Ördükten sonra karşı taraftan devam edeceğim. Karşı taraftan devam ederek 9 adet sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9 sık iğnemi ördüm. Şimdi burada arkadaşlar toplamda 25 adet sık iğnemiz olması gerekiyor. Şeklimizin de böyle olması lazım. 9. sıramızdayız. 9. sıramızda kaldığımız yerden devam edeceğiz. 9 adet sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya batıyorum. Şu kısma bir sık iğne. Sonra devam ediyorum. 2, 3, 7, 8, 9 sık iğnemi örüyorum. Bir tane arttırma öreceğim. Sonra 8 adet daha sık iğne örüyorum. 7, şu araya da batacağım. 8. Şimdi bakın bu kısım var. Diğer alçak olan sıralar. Diğer alçak olan sıranın bulunduğu bölümün ilk sık iğnesinin içine batıp bir zincir kaydırma yapıyorum.
Sıramı böyle tamamlamış oluyorum. 10. sıramızda bir zincir çekip geri dönüyoruz. Şöyle göstereyim. Bu sıradaydık biz en son. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. 6 tane sık iğne. Bir arttırma, 5 sık iğne, bir arttırma, 6 sık iğne örüyorum ve buraya bir zincir kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Bu kısımda 6 adet sık iğnemizin kalması gerekiyor. Şimdi kontrol edelim sayılarımızı. Burada 22 adet sık iğnemiz olmalı. Şu kısımda 22 adet sık iğne olmalı. Bu kısımda da saydığınızda 6 adet sık iğne kalması gerekiyor. Sayılarımızı kontrol edelim. 11. sıramızda bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. 10 adet sık iğne öreceğim. 10 sık iğnemi örüyorum. Bir tane arttırma öreceğim. 10 adet daha sık iğne örüyorum. Buraya da zincir kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Şeklimizin böyle olması gerekiyor. Burada da zincir kaydırmanın ilmeğini de sayıyoruz arkadaşlar. Bu kısmı saydığımızda 23 adet sık iğnemiz olmalı. Yeni sıramızda geri dönüyoruz ama bir zincir çekmeyeceğiz.
12 tane sık iğne öreceğiz. Nereden itibaren? Bu zincir kaydırmanın içine de batacağız. 12 tane sık iğne örelim. 11, 12, bir arttırma, bir arttırma, 5 sık iğne, bir arttırma, 5 sık iğne. Şu boşluğa da batalım arkadaşlar. 5 sık iğne. Şimdi bir arttırma yapacağım. Nereye geldik? Alçak olan sıraların olduğu kısma. Burada bir arttırma yapıyoruz. Tekrar göstereyim isterseniz. Burada bir arttırma. 5 tane daha sık iğne öreceğim. Evet, bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum arkadaşlar. Toplam 33 adet sık iğnemiz olmalı. Son sıramıza geldik. Son sıramızda ilk ilmek içinden batarak sık iğne öreceğiz. İlmeğime batabilirsem tabii. Batıyorum. Buradan itibaren 33 adet toplam sık iğne örüyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, 33 adet sık iğnemizi de ördük ve sıramızı tamamladık. Gördüğünüz gibi en sonunda da bir zincir kaydırma yaparak şöyle birleştirelim. İpimizi artık kesebiliriz.
Şeklinizin de böyle olması gerekiyor. Eğer anlamadığınız bir nokta var ise bana Instagram adresimden özel mesaj atarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Facebook'tan da ulaşabilirsiniz. Yine Colorcarnaval ismiyle hem Facebook'ta hem Instagram'da hesaplarım var. Ayrıca bu sosyal medya hesaplarımdan da bana mesajlarınızla ulaşabilirsiniz. Ben her türlü size yardımcı olurum arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Biraz ayrıntılı videoydu. Çünkü dikkat edilmesi gereken oldukça fazla teknik vardı. Bunları birlikte başardık arkadaşlar. Hepinize videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Ayrıca sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olmayı da unutmayınız diyorum. Bunu da hatırlatmak istiyorum sizlere. Hepinize mutlu, sağlıklı, örgülü günler diliyorum. Hoşça kalın.